Tamam Güner. Sanayi casusluğu veri tabanına da bakalım. Hı hı. Bir de Güney Kıbrıs'taki banka hareketlerini kontrol etmeye çalış, tamam mı?
Tamam Meryem Hanım.
Şöyle ne buldun?
Korkarım adam tam bir vaka.
Bak ama.
Egzantrik, kesinlikle değişken, tutarsız ve sorunlu biri. Ama sanırım kafası zehir.
Gel. Evet şöyle otur. Dinliyorum.
Adı Murat. Evet Deyle. Murat Altay.
Emin misin?
Kayıtlar böyle. Neden?
Tamam, sen devam et.
Murat Altay, 1987 İstanbul doğumlu. Anne babası hakkında çok etraflı bir bilgi yok.
Nasıl?
Sıradan insanlar. Anne adı Fatma, baba adı Adem. Yazıldığı ilköğretim kurumunun kayıtlarında velisi bu şahıs görünüyor. Emekli başçavuş ve adam 98'de, kadınsa 2001'de vefat etmiş.
Başka?
Nüfus kayıtları, okullar böyle.
Devam et.
Çocuğun okul hayatı tam bir felaket. Tamamen yatılı okumuş. O da İTKK. ODTÜ 4. sınıfı 2. sömestrde bırakıp askere gitmiş. Yani bu kadar da savruk ve...
Hangisi?
Efendim?
Hangi bölümü bırakmış?
Makina. Makina mühendisliği.
Evet, devam et.
Ve Ankara'da pek çok kavgaya karışmış. Hafif bir yaralama kaydı var.
Toplumsal hareketler mi?
Hayır, adi kavgalar. Adamın hareketli bir hayatı olduğunu söyleyebiliriz. Çok arkadaşı yok, hatta hiç yok diyebiliriz. Asosyal ve dengesiz biri. Bu askerliğine de yansımış. Jandarma genelden aldığımız bilgilere göre adam bölüğünde bile kavga çıkarmış. Bu da askerliğinin 45 gün uzamasına neden olmuş.
Başka?
Ana hatlarıyla bu. Ayrıntılar, adresler ve ilişkileri dosyada mevcut Meryem Hanım.
Tamam şöyle. Teşekkür ederim.
Başka bir şey?
Bu kadar.
Bir şey sorabilir miyim acaba? Onunla neden bu kadar çok ilgilendiniz?
Araştırmaya devam edin.
Tamam. Peki.
Ceylan Pınar. Ceylan Pınar. 3. Hudut Alay Komutanlığı. Yarın orada olmak istiyorum.